Hadi sür.
Abi bu kadın sana baktı.
Yavaş. Nasıl araba sürmek?
Çok güzelmiş.
Keyifli mi?
Evet.
GTA'daki sürmek gibi mi?
Yok.
Düz git düz. Yavaş. Yavaş yavaş ama. Önüne bak.
<laughs>
Yavaş. Yavaş şimdi frene yap çıkarsın şey. Yavaş fren bas. Fren bas. Dön şimdi dön. Fren bas iyice bas. İyice bas ha. Yavaş tamam. Döndür şimdi direksiyonu. Direksiyonu döndür.
Şöyle.
Önüne bak ama önüne çıkmayalım şimdi şeye. Yavaş. Tamam döndür döndür döndür. Döndür çevir çevir. Tamam yavaş. Sür şimdi.
Evet işte.
Yavaş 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 önüne bak.
Tamam tamam, özür dilerim.
Tamam yavaş ol şimdi döneceksin. Dön şimdi buradan. Dön bu tarafa sola.
Sola.
Topla topla. Heh. Yola geç yola geç buradan gitme.
Ha, yola.
Aha, yavaş. Düz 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 oğlum arabaya çarpacaksın düz.
Yok çarpmam ben çarpmam. Sen görürsün.
Tamam düz git ama düz yavaş. Düz hadi. Yavaş. Çık dışarı şimdi.
Dışarı mı?
He, yavaş sağa döneceksin şimdi. Yavaş ama yavaş. Gazdan çek ayağını. Dön şimdi sağa. Sağa oğlum bu tarafa bu tarafa.
Bu. Sağ sağ.
Ha. Gaz ver. Yavaş yavaş.
Tamam tamam. Ben de böyle hızlı olacağım. Birden gitsin.
Tamam tamam. Tamam şimdi dur. Bas freni. Çek el frenini. Buradakini. Buradakini buradakini. Çek onu yukarı. Tamam. Hadi.
Ben de yapacağım. Hadi. Çok güzel.
Sana da sonra sürdürürüm. Bu şeyleri, yemekleri bırakırız. Yarın gelir sürdürürüm sana. Tamam mı?